Merhaba dostlar, Plant Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Asfalt'a yeni gelen Grand Prix sezonuyla oynayacağız. Daha doğrusu bu bölüm geleli üç dört gün oldu. Fakat işlerimden dolayı bir türlü başlayamamıştım. Hatta eleme turlarını da kaçırdık. E, fakat oyun bize şöyle bir imkan sağlıyor. İlk eleme turunda oynayacağız. Daha sonra devam etmek istersek eğer beş yüz jeton karşılığında devam edebileceğiz. Şu anda iki yüz jetonum var. Eğer istenilen sürede üç yüz jeton daha elde edebilirsem, e, sonraki etaplara da aşamalara da geçeceğiz. Şöyle hemen, e, yarışmaya başlayalım. E, idman yapacağız. E, buraya girdiğimizde önümüze üç tane görev çıkıyor. Bir tanesi yarışı bitir ve altı akrobasi yap diyor. Bunu üç kere tekrarlamamızı istiyor. Daha sonra yarışı bitir ve bir on beş elliden daha kısa bir sürede oyunu bitir diyor. Diğer üçüncü görev ise yarışı bitir ve bir on dört elliden daha kısa bir sürede yap diyor. Yani üçüncü görevi yaptığımızda aslında ikinci görevi de aynı zamanda tamamlamış oluyoruz. Şöyle hemen idman diyelim. Ee, aracı da yükseltmek istiyorum bu arada. Ee, güçlü bir şekilde başlayalım. Daha sonra ne olur ne olmaz istenilen sürede istenilen görevleri yapmaya çalışalım. Şimdi yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Burada. Hız bölümünde bir de şöyle paketimiz var. Onu da kullanalım. Bir tane daha gösteriyor. Onu da kullanalım. Şu şekilde. Bir tane daha yükseltelim. Kart kullandık orada. Nitro'da da aynı şekilde iki kart var. Onu da kullanalım. Hatta bir de şuradan dört overclock puanı kullanarak iyice güçlendirelim. Şu anda, e, yapabildiğimiz en güçlü seviyeye çıkardık. Hemen yarışa başlayalım. Chicago etabında yarışıyoruz şu anda.
İlk defa gireceğim bu sezona. Onun için önümüze çıkacak maceralardan haberim yok. Farklı bir şey istiyorsa, farklı bir görev istiyorsa onu bilemiyorum tabi. Sol taraftan da hemen yüzdelik dilimini kontrol edip, e, oradan da tabii ki yapmamız görev, gereken görevler için süremize bakmamız lazım. İki akrobasi yaptık. Hemen üçüncüyü de tamamladık. Bunu iki akrobasiden, hatta üç akrobasiden sayabilir ama garanti olsun diye ileride ben iki tane daha üç yüz altmış derecelik hareket yapmak istiyorum. Oradan geçmeye çalıştım ama olmadı tabii. İlk etapta istenilen süreleri yapamadık. İlk elin günahı olmaz. Tekrar devam edelim buradan. Sadece bir tane görev tamamlayabildim. Şimdi hemen diğer yarışı da açalım. Muhtemelen yine aynı etapta Chicago'da yarıştıracak bizi. Farklı bir şehir sunmayacak diye düşünüyorum. Hemen idmana devam edelim. Aracımıza da ilk etapta dört yakıtlık bir hak tanıyor. İlk hakkımızı tamamladık. Hemen ikinci hakka hız geçmeden devam, hız kesmeden devam edelim. Daha hızlı olmaya çalışacağız. Yaklaşık bir dört saniye kadar daha hızlı olmam lazım. Aslında bir önceki roundda herhangi bir kaza da yapmadık ama tabii nitrolara çok dikkat etmedik. Buradaki nitro barlarını toplayarak daha da hızlanabiliriz. Onu almam gerekirdi, alamadım.
Tabii akrobasi yapmaya çalışırken burada hız kaybediyoruz. Haliyle bu da yarış süresine etki ediyor. Sanırım ilk yarıştan daha geç bir sürede tamamladık. Evet. Şu anda yine sadece bir görev tamamlayabildik. Buradan ödülümüzü alalım. Şimdi, e, bir yarış daha oynayacağım. Hatta iki yarış daha oynayacağım. Diğer görevlerden de tamamlamaya çalışacağım. Sadece beş binlik bir kredi kazanabildik. Bir paket açacağız. Bakalım ne çıkacak. Ha, iki tane Joker paketi çıktı. Devam edelim buradan. İdman'a. üç bin altı yüz, üç bin sekiz yüz altmış üç metrelik bir mesafeden bahsediyor. Bizim, e, daha hızlı olmamız lazım. İkinci etapta daha da yavaşladık. Bu etapta bakalım istenilen sürede tamamlayabileceğiz mi? Şu, e, atlayacağımız bölümlerde akrobasiyi tamamlamayı düşünüyorum. Onun haricinde akrobasi yapmayacağım. Nitro, özellikle sarı nitro çubuklarını almaya biraz daha özen gösterirsem, şu an mavi aldım ama daha da hızlı olacağız tabii ki. Şu anda hemen hemen aynı gibiyiz önceki turlarla. Burada maalesef kötü bir dikkatsizlik oldu. O olmasa belki gerçekten, e, tamamlayabilecektik ama orada yaptığımız dikkatsizlik maalesef Bu turu da aslında e, başarısız tamamladık. Orada yaptığımız dikkatsizlik sebebiyle oraya biraz daha dikkat etsek en azından şuradaki görevlerden bir tanesini daha yapabilirdik. Ee, bir on beş elli ve bir on dört ellinin altına inmem lazım. Şu anda bir tane jokerim, e, benzinim kaldı. Onunla da, e, en azından akrobasi yapmaya çalışmadan direkt süre odaklı yarışıp oradaki ödüllerden en azından bir tanesini almak istiyorum. Şöyle en iyi idman süresi bir yirmi bir diyor. Ee, en azından beş saniye daha, pardon altı saniye daha, e, bu süreyi aşağıya çekmem gerekiyor ki o görevi tamamlayabileyim. Şimdi sadece süre odaklı yarışacağım. Hiçbir akrobasi hareketinde bulunmadan bakalım bunun bir etkisi olacak mı göreceğiz. Daha dikkatli yarışarak nitro çubuklarını almadan geçmeyerek, özellikle sarı nitro çubuklarını almaya da özen göstererek bakalım daha başarılı bir yarış çıkarabilecek miyim? Bu turda biraz daha hızlıyız sanki. Yarış tamamlandığında bakalım bir etkisi var mı? Bir fark var mı? Göreceğiz artık. Şu anda bir şey söyleyemiyorum. O sarı nitroyu alsak iyi olurdu. Onu kaçırdım maalesef. Yine aşağıya uçuyorduk. Allah'tan son anda kurtardık orayı. bir on dört. Maalesef bu turda da istenilen sürede tamamlayamadım. bir on sekiz altı yüz kırk altı. Evet. Yaklaşık bir üç saniye daha erken bitirmek lazım. Burada, e, farklı bir görev tamamladık. Şuradaki görevlerden yarışı bitir. Nit-, üç nitro şişesi demiş. O görevi tamamladık. Devam edelim.
on bin kredi kazandık buradaki yarışmadan da, etaptan. Şimdi, e, ilk başta önümüze üç tane görev çıkıyordu. Şu anda iki görev daha açıldı. Hatta üç görev daha açılmış. Ee, burada da ekranda gördüğünüz gibi yarışı bitir ve üç nitro şişesi. Yarışı bitir ve bir on dört elli, bir on üç elli. Ee, şurada zaten bir on dört elli vardı. Burada bir tane daha bir on dört elli gelmiş. Ve, e, bir saniye daha düşürerek bir de bir on üç elli gelmiş. Şimdi, e, şurada bize bakalım kaç puan istiyor bir sonraki etaba geçmek için. Onu şu anda göremiyorum ne kadar istediğini. Aracımızın yakıtını dolduralım. Yakıt dolduktan sonra en azından, en azından şu, e, on beş ellinin altına inmeye çalışalım ve şurada yapabileceğimiz iki tane basit görev var. Yani şu görevin iki etabı var basit olarak. Yarışı bitir ve üç nitro şişesi. En azından bu iki görevi daha tamamlayıp bakalım, e, bir sonraki etaba bizi geçirecek mi? Onu görmüş oluruz. Aracımızın yakıtı dolduktan sonra tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Evet dostlar, aracımızın yakıtı doldu. Şuradaki görevi de hemen yapmak istiyorum. Neredeydi? Yarışı bitir ve üç nitro şişesi. Tabi bu süreçte bir tık daha hızlı olmaya çalışacağız. Hemen idmanımıza geçelim. Tabi mümkün mertebe daha hızlı olmaya çalışmak lazım. Belki drift atarak nitro şişesini, nitro çubuğunu doldurup daha da hız sağlayabiliriz, daha da hız kazanabiliriz. Mükemmele yakın bir yarış çıkarmamız gerekiyor. Nitro şişelerini boş geçmeyerek Şu anda eminiz ki yani ondan eminiz. En azından bir görev daha tamamladık. Hiç yoktan iyidir. üç saniye daha yarış süremden hızlı yapmam gerekiyor. Aslında bu yarışta da diğer e, yarış içerikli oyunlarda olduğu gibi kendi hayalet görüntümüz olsa bir önceki yarıştaki daha sağlıklı olur. En azından e, yarış içerisinde sürekli süreye bakmaktansa ona göre kendimizi kıyaslayıp başarılı olmaya çalışırız. Şu an bir yirmi beş yüz kırk sekiz en iyi süremizin üzerinde bir süre. O sürenin altına inemedik. Hemen şu görevlerden bir tanesini daha yapalım. on bin kredi kazandık burada. Tabii bu, e, kredileri kazanmak, e, çok da önemli değil şu anda. Çünkü çok düşük bir kredi veriyor bize burada. Zaten kasamız yeterince dolu şu anda. En azından bir şey almak istediğimizde, harcamak istediğimizde yeterince kredimiz var. Onun için bu on binlik krediler bizi kesmez. Bize daha fazlası lazım. Araç paketleri, kartları lazım. Şöyle hemen bakalım daha hızlı yarışabilecek miyiz? Ne kadar az sağ sol yaparsak aracın hızı o kadar az yavaşlar. Ee, sürekli sağ sol yapmak aracı da bir nebze yavaşlatıyor. Şu anda da muhtemelen birkaç temasımız oldu bariyerlere. Onun için muhtemelen daha uzun bir sürede etabı tamamlayacağız. Şurası çok tehlikeli. Hemen en ufak bir dalmada oradan aşağı uçabilirsiniz.
Evet. Yine bir yirmide anca tamamladık. Şu anda bir görev daha tamamlandı. Bunu da bitirmiş olduk. Şimdi diğer görevlere bakacağım. Yeni görev açıldıysa oradan tamamlamaya çalışalım. Oradan ilerleyelim. Bir on bin kredi daha kazandık. Şimdi bakıyoruz. Şu anda, e, sağdaki görevlerden açılan olmamış. Evet, buradaki yeni görevlerden açılan olmamış. Şuradaki görevlerden tamamlamamızı istiyor. Buradan ilerlememiz gerekiyor. E, buradan da yapmaya en yakın olduğumuz, yapabileceğimiz bir on beş ellinin altına inmek olacak. Kalan, şu an için kalan iki tane yakıtımızı da bunun için harcayalım. bir on beş ellinin altına inmeye çalışalım. Aslında şu anda, e, yapabildiğimiz kadarını yaptık. Farklı bir şeyler denemek lazım. Biraz daha drift modunu etkinleştirelim. Şurada hemen bir çubuk daha alıyoruz. Az da enkaza sürüklüyorduk aracı. Şu an bu tabi geç toparlama bize maalesef kötü yansıyacak. Bunun etkisi kötü olacak. Orada daha erken toparlamamız gerekiyordu. Şuraya dikkat ediyoruz. Dönüşlerde genişten almamak lazım. Evet, bir on sekiz zaten, e, en iyi süremizin çok az üstünde. Yaptığımız en iyi süreye yaklaşamadık. Yani yaklaştık ama üzerinde kaldık. Onun altına inmek lazım. Biraz daha, e, çaba gerektiriyor.
Şu an için son bir benzinim kaldı. Onu da kullanmak istiyorum. Daha sonra bir değerlendirme yapacağım. beş yüz jetonu kazanabilirsem bir sonraki aşamaya atlamayı düşünüyorum. Şu son benzinimizi de bir kullanalım. Ona göre yolumuza bakarız artık. Şurada hemen kenardan dönüyoruz. Şurada bir yakıtımızı alalım. Bir nitro da buradan alalım. Şu an için iyi gidiyorum. dört tane, beşinci bu sarı nitromuz. Hiçbirini boş geçmeden tamamını aldım. Bu da altıncı oldu. Bakalım, belki bu turda bir tık daha erken bitirebilirim. Öyle görüyorum. Bir aksilik olmazsa, ama istenilen sürede yine de bitmeyecek gibi. Bakalım, göreceğiz. bir on bir oldu. Çok yaklaştık. Dediğim gibi sarı nitro şişelerinin neredeyse hiçbirini boş geçmedim. Ee, şu anda bir on altı beş yüz doksan dört en iyi süreyi elde ettik. sekizinci yarışın sonucunda sonunda. Ee, ama yine de yeterli süreye ulaşamadık. Bir saniye daha, e, hızlandırmam lazım kendimi. En azından şuradaki görevlerden bir tanesini tamamlayabilmek için. Bir değerlendirme yapacağız. Ee, önümüzdeki etaplarda nasıl bir yol izleyeceğimizle alakalı. Ona göre yarışlara gerek kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet, bu videoya burada son verelim. Hemen ekrana gelince. Evet arkadaşlar, bu videoya burada son verelim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.